Öncelikle çizime başlamadan önce ölçü birimimizin inç mi yoksa metrik mi olduğunu kontrol edelim. Bunun için araç çubuğu üzerinde M butonu basılı konumda ise metrik ölçülerde çalışıyorsunuz, değilse inç ölçü biriminde çalışmaya başlayacaksınız demektir. Bizim programımızda M harfi basılı konumda Toggle Metric Imperial butonu bunun ismi. Bu basılı konumda ise metrik, değilse imperial yani inç ölçü biriminde çalışıyorsunuz demektir. Izgara ve yakalama ayarlarımız olan Grid Snap ayarlarımızı yapalım. Bunun için menü çubuğundaki teknoloji menüsündeki Set Grid Snap ayarlarına gidelim. Grid Configuration iletişim penceremizdeki Fine Snap en düşük en iyi ızgara aralığı demektir. Izgara aralıklarımızı View menüsünden bu seçeneği seçtiğimizde ızgara aralıklarımız 0,1 mm olacak. Fare hareketi ve yakalama durakları 0,1 mm aralıklarla olacaktır. Çalışma esnasında bu ölçülerde hareket etmek için kontrol tuşu basılı tutarak F1 fonksiyon tuşuna basılır. İkinci ayarımız olan F2 Snap'ı ben daha önceki çalışmalarımda 0,1 mm yapmıştım. Şimdi ben onun ayarını varsayılan ayarı olan 0,5 mm yapacağım. Yine çalışma sırasında ızgara ayarlarımızı bu ayara geçirmek için View menüsünden F2 Snap seçeneği seçilir veya klavyeden F2 fonksiyon tuşuna basılır. Üçüncü ayarımız F3 Snap ayarı 1 mm olarak görünüyor. Bu ölçüde bir değişiklik yapmayacağım. Yine çalışma esnasında ızgara ölçülerimizin 1 mm olmasını istiyorsanız View menüsünden bu seçeneği seçin veya klavyeden F3 fonksiyon tuşuna basabilirsiniz. Dördüncü seçeneğimiz en yüksek ızgara ölçüsü olan F4 Snap ayarı 2,5 mm'dir. Yine aynı şekilde çalışma esnasında bu ızgara ölçülerine geçmek istiyorsanız View menüsünden bu seçeneği seçebilir veya klavyeden F4 fonksiyon tuşuna basabilirsiniz. Burada Start Up Units bizim başlangıç ölçü birimimizin seçileceği kısımdır. Eğer Imperial seçilecek olursa ızgara aralıklarımız incin alt birimi olan toe cinsinden olacaktır. 1 inç 1000 toe'ya karşılık gelmektedir. Metrik seçilecek olursa ızgara aralıklarımız bizim günlük hayatta kullandığımız ölçü biriminde olacaktır. Biz metrik ölçü birimiyle devam edeceğiz. Dot Spacing piksel cinsinden seçtiğimiz nokta aralığıdır. Yani burada seçtiğimiz en alt ölçü birimimizin ekranda minimum kaç piksele tekabül edeceğini belirlediğimiz kısımdır. Eğer metrik olarak çalışıyorsak Fine Snap kısmındaki 0,1 mm ayarımız 8 piksele yani ekranımızdaki 8 tane noktaya tekabül edecektir. Veya imperial olarak çalışıyorsak 1 to 8 piksele tekabül edecektir. Bunu ne kadar düşürürseniz piksel piksel o kadar hassas çalışabilirsiniz. Fakat biz şimdilik bu ayara dokunmayacağız. Programın varsayılan ayarları ile çalışmamıza başlayacağız. OK düğmesine basarak View menüsünden ızgara aralıklarımızı nasıl değiştiririz sizlere gösterelim. View menüsüne gidiyorum. Yaptığımız ayarlar burada görünmekte. Snap 0.1 mm, 0,5 mm, 1 mm ve 2,5 mm. Biz Snap 0.1 mm'ye geçmek istiyorsak bunu seçmeliyiz. Tekrar View menüsüne gidiyorum. 2,5 mm'ye geçmek istiyorsak bunu seçmeliyiz. Bunları seçtikçe ekrandaki ızgaraların görünümünün değiştiğini görebilirsiniz. Bu ızgaralar sizin programınızda noktasal olarak da görülebilir. Buradaki Toggle Grid'e basarak ızgaraların görünümünü değiştirebilirsiniz. Toggle Grid'e bastım, ızgaralar tamamen kaldırıldı. Bir kez bastım, noktasal görünüyor. Ben bunu çizgisel olarak kullanmayı tercih ediyorum. Izgaraları kısa yoldan aralarında geçiş yapmak istiyorsak klavyedeki kısa yol tuşlarını kullanabilirsiniz. Ctrl F1'e bastığımda 0.1 mm, sadece F2'ye bastığımda 0.5 mm, F3'e bastığımda 1 mm, F4'e bastığımda 2.5 mm aralıklarla olacaktır ızgara aralıklarımız. Biz faremizle herhangi bir çizgi çizerken bu ızgara boylarında çizimlerimizi yapacağız.